Bir tanesi ama. İçeride adam var hala. Ara katta adam.
Dam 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 dam. İki tane dam var orada. Oyna abi direkt. Beyler bayanlar selamlar. Bir başka Call of Duty oynanış videosunda hoş geldiniz. Eğer ilk defa geliyorsanız ya da şu ana kadar abone olmadıysanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Bu videoda kullandığım silah eklentilerini ise şu an ekrana yansıtıyorum. Eğer daha sonrasında da kullanmak istiyorsanız yine aşağıda paylaşacağım. Diğer linkten de ulaşabilirsiniz. Neyse, haydi geçelim videomuza.
Bunda. Ben soldan girdim. Hop.
Burada var. Ara pencere. Haberiniz olsun.
Ne var?
Burada karşımda adam. Tamam.
Yapma, yapma. Koş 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 koş, direkt koş.
Of.
G G.
Oh, elinize sağlık. Yerde U A V, armor, para. Abi hepsi var.
O şeyde bekleyecek. Aa, oha oha o üç, üç kişi. Üç kişiler abi. Haydi. Hiç olmadı bu.
Evet.
Enes salak aşağı doğru yürü, yürüyebiliyorsan. Enes nak yeme oğlum, kaldır.
Kaldıramazdı orada ya. Kaldıramazdı abi. Çok çok kötü
Hmm.
Çok gözüküyor abi ya.
yerdeydi. Yani. <laughs> Most Wanted'lı üç kişi de ne bileyim.
P nereye başlattı bizi?
Oo, çok uzakta başlatmış. Aslında loadout'ta çekip mi oynasak? Bir iki tık daha loot yapıp.
Bilmiyorum ki. Adat gelir de.
Şeyde değil, onlar, onlar loadout çekecek şimdi. Aynen, shop'talar.
Efendim?
Onlar shop'ta şimdi.
Tamam.
Loadout'larını çekiyor ama bizim Ghost'u almak için de bir dakika içinde geri dönmemiz lazım. Önümde adamlar. Şurası.
Bir daha var. Bir tanesi armoru kırık. Arkadaşını kaldırıyor. Soldan açıl.
G G.
Elinize sağlık.
Ghost oldular onlar.
Bizim de acil çekmemiz lazım. Adamlar karşımızda tam. Bitirin bitirin, serpleri var abi. Ellerinize sağlık.
Bit bitti. Burada var içeride.
Yük yüksek çatıdan oynayabiliriz aslında maviden.
Hı hı. Atladılar aşağı.
Ne tarafa doğru ona göre yerleşeyim.
Ee, iki yüz elli tarafına doğru. Yüksek binanın arkasına atladı bir tanesi. Yani bir tanesi ama. İçeride adam var hala. Ara kattalar.
Dam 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 dam. İki tane dam var orada. Oyna abi direkt.
Burada nasıl çıkacağım oraya ya? Buradan çıkış yok.
Toplamışlar kendilerini. Sıkıştırıyor musunuz aşağıdan?
Hı hı. Ben göremiyorum.
Bir daha damladım.
Ben nerede olduklarını hala çözemedim.
A- abi sol binanın sol tarafındaki merdivendeler.
Tamam. Bir daha kap, bir daha kap.
Yine kaldırdı arkadaşım. Artık gelmeniz lazım abi.
Ben çıktım zaten, merdivendeyim.
Bir daha aldım.
Tamam, güzel. Bir tak bir kaldı herhalde.
Bak.
G G.
A- aynen. Elinize sağlık.
Araya girdi. Hı hı, şurada var bak.
Çatıda. Down çatı.
Güzel. Şurada da adam vardı.
Solundaydı Akın abi, aynen orada.
Oy.
Çatıya çıkıyorum ben solda.
Kaldırdı bu arada.
Join mi? Şu an değil kardeşim ya. Ve son ellerim zaten çıkacağım benim. Ee, çatıda gördün onu.
Hı hı.
Enes. Yardım buraya.
Efendim abi?
Aşağıdan kaldırırsın beni.
Gidersek çok açıkta olacağız. Karşı çatıda da pusan var. Ben solda oynayacağım abi birazcık daha.
Çatıda. Çatıda naklarsanız airstrike'ım var.
Nak. İşaretim.
Hangi bir dakika.
Mavi.
Moving here.
Adam aşağıda burada. Solunda bak. Şurada nak var. Nak var. Binanın için altında. Bina, tepedeki tek.
Eyvallah.
Hemen yüz bul.
Moving here.
Benim loot'a gitsene. Benim loot'a git. Gerçi burada da kutu var.
Bir dakika abi.
Üstte kutu. Loadout sıkıntı yalnız abi. Solu bayağı dolu solu.
That's it. Back at it. Call for fire. Target's marked.
Ya bir zırhı kapamadım orada. Zırh var mı? Azıcık. Tamam, aldım zırhı. Şimdi benim silahımı çalmışlar. Harika.
Atlayacak bu.
Şunu atlayacak.
Moving.
Adamları gördüm. Adam kaldırıyorlar karşıda. Şu binada var, aklınızda olsun.
Bu binada var gibi sanki. Evet, üstüm dolu. Kaynıyor üstüm.
Geldim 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 geldim. Bekle. İn aşağı, in aşağı. Enes buraya gel hızlı. Tepeye bak, tepeye bak. Bekle. Çıkma, öyle çıkma. Benim olduğum yer.
Abi vur adamı, canı yok, canı yok. Enes nereye gittin lan?
Enes arkada beni kaldır bari. Onlar gelene kadar. Arkadaşını kaldır. Neyse.
Armorum yoktu abi. Mermim de sekiz mermim vardı.
Kaldırsana oğlum birilerini.
Birisini kaldır abi.
İşte nasıl da hop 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 hop. Öleceksin. Bunlara vurman lazım. Çok güzel. Devam. Ah be oğlum.
Maskene sokayım maskene ana.
<laughs> Ya oğlum hata yapıyorsun. Gaza niye girmiyorsun? Maskem var. Gir gaza, vur hepsini. Ah be. Neyse yedin onu. Hadi herkes tek aldı maçı. Onlar da aşağıda zaten. Hadi iki kill dal oradan. Ah be kaçtı. Haydi. Güzel. Helal.
Huh, elinize sağlık beyler.
Senin de hepimizin.
<laughs> Zor. <laughs> Düşe kalka. O ip kurtardı alanda olmaması.